Ders çalışma plan programlarında hatırlatıcıların büyük bir faydası olacaktır. Dikkate almanızı tavsiye ederim. Zayıf bir bazımız olsun. Oda koşullarında tesir değerliği de iki olsun. pH'ı da on iki. yüzde sıfır nokta sıfır bir iyonlaşan bu çözeltinin başlangıçtaki derişimi kaç molardır diye bir soru çözelim. Şimdi böyle bir soruda ilk yapacağımız şey yediyi geçen bir pH olduğu için baza ait bu. Böylelikle P O H'a geçmek lazım. pH ile P O H'ın toplamı on dört. on ikiyi on dörde tamamlayan sayı iki. Hidroksit on üzeri eksi iki. Şimdi bu bazın iyonlaşma denklemini yazdıktan sonra başlangıç harcanan oluşan denge bağıntısını yazıp on üzeri eksi ikiyi hidroksite vermek. Tabii ki baz da bir bölü iki çarpı on üzeri eksi iki kadar ayrışacak ve başlangıç derişimi B kadar olsun. yüzde sıfır nokta sıfır bir ayrışıyorsa bir bölü iki çarpı on üzeri eksi iki başlangıç derişimi ne olmalı? beş molar.